Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde olan malzemelerle 3 dakikada aşırı pratik bir tatlı yapıyorum. Bu tarifi yabancı bir kanaldan görmüştüm. İsmi pirinç keki diye geçiyor. Onlar gramajla ölçü verdiği için tartım da olmadığından dolayı kaşık hesabıyla yapıyorum ben şu anda. En doğru tarifi verebilmek için bu dördüncü yapışım. Umarım siz de denersiniz. O zaman videoma geçiyorum. Öncelikle ufak bir tavaya 1 yemek kaşığı tepeleme pirinç unu ekliyorum. 2 yemek kaşığı da dolu dolu mısır nişastası ekliyorum. 3 yemek kaşığı şekerim var. Şeker miktarını azaltabilir veya artırabilirsiniz. 3 yemek kaşığı bana göre tam geliyor. Üzerine 1 su bardağından bir parmak eksik süt ekliyorum. Ocağımın altını açıp en kısık ayarda devamlı karıştırarak katılaşana kadar pişiriyorum. Orijinalinde mısır nişastası yok, patates nişastası ile yapıyorlar. Fakat evde olan malzemeler olduğu için patates nişastam yoktu evde. O yüzden mısır nişastası ile yaptım. Buğday nişastasıyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir spatula veya tahta kaşık yardımıyla devamlı karıştırıyorum. Yani pürüzsüz bir kıvamda olması gerekiyor. Eğer karıştırmazsanız böyle topak topak çok kötü bir kıvamda olacaktır. O yüzden devamlı karıştırmanız önemli. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi katılaşmaya başladı. Toparlanmaya başladıktan sonra hemen kapatmayın altını. 1-2 dakika daha kendini toparlayana kadar bu şekilde pişirmeye devam edin. Daha sonra bir tabağa alın. Soğumasını beklemeden hemen şekil vermeniz gerekiyor. Yani bir spatula yardımıyla dikdörtgen bir şekil vereceğim. Çok fazla inceltmeyin. Böyle hafif kalın kıvamlı bir dikdörtgen yapın. Hemen soğuyor zaten arkadaşlar. Yaklaşık bir yarım saat bekledikten sonra dolaba da koyabilirsiniz hemen soğuması için. Hemen tüketmek istiyorsanız dolaba koyun birazcık. Şöyle istediğim şekli spatula yardımıyla verdim. Bir yarım saat bekledikten sonra tamamen katılaştı ve soğudu. Spatula yardımıyla pişen hamurumu parçalara ayırıyorum. İstediğiniz büyüklükte kareler elde edebilirsiniz. Tabii ki bıçakla da kesebilirsiniz bu arada. Tatlımı şimdi 8 eşit parçaya bölüyorum. Böldüğüm yani kareleri şöyle bir elimle düzeltiyorum arkadaşlar. Tabii siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz hiç uğraşmayıp direkt yuvarlakta yapabilirsiniz ama bence bu şekilde çok daha güzel ve görsel olarak da harika duruyor.
Bütün parçalarımı aynı şekilde yaptıktan sonra üzerini kakao ile süsleyeceğim. Böyle de yiyebilirsiniz. Kakao veya çikolata sosu dökebilirsiniz. Her türlü yiyebilirsiniz arkadaşlar. Çayın kahvenin yanına gerçekten çok güzel gidiyor. Çok kolay bir şekilde herkesin yapabileceği, yani ocak kullanabilen herkes bu tarifi yapabilir. Canınız tatlı istediğinde hemen 3 dakikada bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. En azından ekonomik bir tatlı, özellikle her şeyin pahalı olduğu bu devirde gerçekten evde bulunan malzemelerle hazırlayabileceğiniz çok güzel bir tatlı oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.